Demirtaş, ben muhalefetin adayı olsam cezaevinden bile seçim kazanırım. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın açıklamaları Twitter hesabından paylaşıldı. Tutuklu bulunduğu süre içinde zaman zaman Twitter hesabından mesajlar gönderen Selahattin Demirtaş, bugünkü paylaşımında muhalefetin adayı konusunda açıklama yaptı. Demirtaş, ben muhalefetin ortak adayı olsam cezaevinden bile seçim kazanırım. Dışarıda ise birileri halen bu üçkağıtçı, dolandırıcı iktidarın halkı kandırıp seçim kazanabileceğine inanıyor dedi. Demirtaş şunları ekledi. Halka güvenin, yüzünüzü yoksullara dönün. Yan yana durmaktan korkmayın ve miting meydanlarını doldurun. Merak etmeyin, biz varız. Birlikte kazanacağız, mutlaka kazanacağız. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Selahattin Demirtaş, çok sayıda HDP milletvekiliyle birlikte 3 Kasım'ı 4 Kasım'a bağlayan gece gözaltına alınarak tutuklandı. Demirtaş'ın tutuklanmasının üzerinden 89 gün geçtikten sonra Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı tamamlayarak 501 sayfalık iddianame hazırladı. 31 ayrı fezleke birleştirilerek hazırlanan iddianamede Demirtaş için 142 yıla kadar hapis cezası istendi. Demirtaş'a örgüt kurma ve yönetmek, örgüt propagandası yapmak, kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşleri düzenleme, yönetme, bunların hareketlerine katılma, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme, suçu ve suçluyu övmek, suç işlemeye alenen tahrik etme, halkı kanunlara uymamaya tahrik etme suçlamaları yöneltildi. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.